Arkadaşlar da bakalım başladık hocam. Şu tekrarımız vardı. Beraber başladık. Dünya güneşten sonra en yakın yıldız. Hızlı söylerseniz. Evet. Proxima neydi hocam? Centauri. Peki arkadaşlar geldik. Ağır elementleri yakamadığı evre hangisiydi arkadaşlar? Alt devre değil mi? Kızıl dev demişim ama ağır element burada da yakamıyordu zaten. Kızıl dev, kırmızı dev fark etmez. Sıcak yıldızlar nasıl gözükürdü arkadaşlar? Mavi, beyaz. Süpernova patlaması ardından ne oluşur? Kara delikler ya da ne olur? Pulsar. Pulsarın diğer ismi neydi? Etraf ışık sıçan çekirdek, beyaz cüce. Arkadaşlar orta sıcaklıktaki yıldızlar hangi renkte gösterilirdi? Sarı. Bütün gök cisimlerin içinde yer aldığı sınırsız boşluk, evren. Gök adalar kaça ayrılırdı? 3 sarmal, eliptik ve düzensiz. Sarmal, eliptik ve düzensiz. Oldu mu arkadaşlar? Kırmızı devin büyük miktara kütle kaybetmesi gezegenimsi bulut suydu. Bir daha tekrar alsak olur mu arkadaşlar? Başlayalım hocam. Dünya güneşten sonra en yakın yıldızımız hangisiydi hocam? Proxima Centauri'ydi. Ağır elementle yakamadığı evre Kızıl Dev. Sıcak yıldızlar nasıl gözükürdü hocam? Mavi beyaz. Süpernova patlaması ardından ne oluşuyordu? Kara delikler. Peki arkadaşlar geldik şöyle ya da pulsar oluşuyordu. Geldik etrafı ışık sıçan çekirdek beyaz cüce. Orta sıcaklıktaki yıldızlar hangi renkle gösterildi? Sarıydı. Bütün gök cisimlerin içinde yer alan sınırsız boşluk evrendi. Gök adalar kaça ayrılırdı hocam? 3. Sarmal, eliptik ve neydi arkadaşlar? Düzensizdi. Kırmızı devin büyük miktarda kütle kaybetmesi gezegenimsi bulutsu oluyordu. Şimdi arkadaşlar varan 1 deriz. Yani burada can alıcı yerlerimiz var ya hocam. Varan 1 ile birinci yeri hallettik bence hocam. Arkadaşlar ben varan 2 deyince kadar bekleyin. Yani önemsiz, fazla önemli değil. Yıldız kümelerini arkadaşlar ikiye ayıracaksınız. Sadece şunu bileceksiniz. Bir küresel yıldız kümesi var. İki açık yıldızlı kümeler var. Bir daha tekrarlayayım. Yıldız kümelerini kaça ayırdık arkadaşlar? Bir küresel yıldız kümesi. İki neymiş hocam? Açık yıldız kümesi olarak iki bölümde ne yapacağız hocam? İnceleyeceğiz. Peki arkadaşlar şimdi beraberiz, başlayalım. Güneşteki füzyon olayı sonucu kızıl bir alev 15-20 bin kilometre yükselirse bu olaya biz ne isim veriyoruz? Güneş fırtınası ismi veriyoruz. Oğlum arkadaşlar. Güneşteki füzyon sonucu bir kızıl alev 15-20 bin kilometre yükseliyorsa güneş fırtınası. Adamların fırtınaya bakar mısınız hocam? Kızıl bir alev, aman Allah'ım hayal bile edemiyor insan. 15-20 bin kilometre. Buna güneş fırtınası ismi veriyormuşuz.
Peki arkadaşlar. Güneşin yapısı var. Şimdiye kadar soru gelmedi. Gelir mi? Zor bir ihtimal ama ben korkuyorum. Şunları gösterdim hocam size. Bir neresi? Çekirdek. 2 neresi? Işınımsal bölge. 3 neymiş hocam? Konvektif bölge. 4 neymiş? Fotosfer. 5 neymiş hocam? Kromosfer. Slide yok mu sizde? Bunun bir resmini çekelim hocam. 6 korona var hocam. Korona, ha, burada var hocam korona. 7 güneş lekelerinin olduğu yer. 8 neymiş arkadaşlar? Evet, granüllerin olduğu yerdir.
Denemede çıkmıştı hocam böyle soru.
Sorar şimdi hocam.
Şey çok parlıyor da iyi çeken bir bakabilir miyim?
Bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. Birinci evremiz hangisiydi hocam burada? Çekirdek. İkincisi neydi arkadaşlar? Işınımsal bölge. 3 neydi hocam? Konvektif. 4 neydi arkadaşlar? Fotosfer. 5 neydi hocam? Kromosfer. 6 korona. 7 neydi hocam? Güneş lekesi. 8 de neydi arkadaşlar? Granülleri ne yaptık hocam? Söyledik. Burada bir sıkıntı var mı hocam şimdi? Bakın sadece yerlerine. İsterseniz bir de kendiniz baksanıza bir 30. Kimde ne varmış hocam? 1 neresi? 2 neresi? 3 neresi? Fotosfer dikkat. Kromosfer bu arkadaşlar. 6 neymiş hocam? Korona. 7 neymiş hocam? Güneş lekesi. 8 de neymiş arkadaşlar? Granülleri ne yaptık hocam? Söyledik. Peki arkadaşlar şimdi Samanyolu'ndaki yıldızların büyük bir çoğunluğu yıldızlar ailesinde Kızıl Cüce adı verilen az parlak olan yıldızlardan meydana gelmiştir. Kızıl Cücelerin en tanınmış olanı Bernard Yıldızı'dır. Bunu yazalım arkadaşlar. Kızıl Cücelerin en tanınmış olanı Bernard Yıldızı'dır. Kızıl Cücelerin en tanınmışı Bernard Yıldızı'ymış. Peki bir cismin yayılan ışığın yayılma doğrultusunda dik olan birim yüzeye düşen miktarını arkadaşlar parlaklık diyoruz. Yani birim yüzeye düşen arkadaşlar ışığa. Açıkçası Türkçesinde biliyor musunuz? Birim yüzeye düşen ışığa biz ne isim veriyoruz hocam? Parlaklık. Birim yüzeye düşen ışığa ne isim vermişiz hocam? Parlaklık dedik. Peki birim yüzeye düşen ışığa. Bir yıldızın bir saniyede enerji yayma kapasitesine ne isim veriyoruz? Işıma gücü. Bir saniyede enerji yayıyorsa buna ne isim veriyoruz hocam? Işıma gücü. Peki. Geldik arkadaşlar bizim güneşi tanıtmaya başladık. Samanyolu galaksisindeyiz hocam. Güneş hangi renkte arkadaşlar? Sarı. O zaman orta sıcaklıktaydı.
Orta sıcak.
Peki kütlesinde en çok ne varmış hocam? Hidrojen. Ondan sonra nedir arkadaşlar? Helyum var. Hocam sadece hocam oranlara takılı kalmayın çünkü farklı kaynaklar farklı oranlar veriyor. Siz sadece şöyle bilseniz olur yeter bizce. En fazla hangisi varmış hocam? Hidrojen. Ondan sonra kim var hocam? Helyum.
Peki. Yalnız hocam üzücü haberler var. Hidrojen oranı günümüzde %38'e düştüğü tahmin ediliyor. Bu tahmine dayanarak güneşin ömrünü yarıladığını söyleyebilirmişiz. Güneş ömrünü ne yapmış hocam? Yarılamış. Peki arkadaşlar şunları bir daha göstermişim. Güneşin iç yapısına baktığımızda arkadaşlar güneşin bölümleri merkezden dışa doğru şekilde sıralanmıştır. Merkezden daha aynı gördük ya, çekirdekten başladık. Peki birincisi çekirdek arkadaşlar. Evet, sadece isim bilin hocam ya. Çok fazla detay girmeye gerek yok. Sadece çekirdek bu işte. Yoğunluğu şu kadarmış falan boş ver. Arkadaşlar sıcaktır hocam ve yoğun kısımdır. Arkadaşlar çekirdekte sadece şunu yazsanız olur mu benim gibi? Sıcak ve yoğundur. Çekirdekte bir öğrencinin bilmesi gereken nokta neymiş hocam? Sıcak ve yoğun olduğunu bilmesidir. Oldu mu arkadaşlar? Sıcak ve yoğundur. Bir çekirdek bu. Arkadaşlar bir de var ya burada nükleer füzyon dediğimiz olay burada gerçekleşiyor. Onu da yazar mıyız? Yazıyor mu ya da? Nükleer füzyon çekirdek kısmındadır. Bir daha tekrarlayayım arkadaşlar. Çekirdekte ne vardı hocam? Sıcak ve yoğun olduğunu söyledik. İkincisi de arkadaşlar nükleer füzyon ne yapıyordu hocam? Burada karşımıza geliyordu. İkincisi hangisi varmış arkadaşlar? Işık küre. Diğer ismi neymiş arkadaşlar? Fotosferdir. Bu sorulur ama hocam ya. Genellikle ışık küreyi soruyorlar. Işık kürenin diğer ismi neymiş arkadaşlar? Fotosfer. Güneşin görünen parlak yüzeyine ışık küre denir. Güneş ışığının büyük bir bölümü bu katmandan ne yapar hocam? Gelir. Işık kürenin diğer ismi neymiş arkadaşlar? Fotosfer ismi ne yaptık? Verdik. Hatta biz bu fotosfere güneş atmosferi de diyebilir miyiz? Evet. Bir daha tekrarlayayım. Bu fotosfere ne isim veriyoruz hocam? Güneş atmosferi ismi de ne yaparız? Veririz. Peki. Arkadaşlar üçüncüsü renk küre. Renk kürenin diğer ismi neymiş arkadaşlar? Kromosfer. Dördüncüsü ise neymiş hocam? Güneş tacı korona. Kromosfere baktığında tam güneş tutulması esnasında kara diske çevrilen ince pembemsi bir şerit varmış. İşte buna biz renk küre ya da diğer ismiyle kromosfer. Pembe bir şekil olduğu için renk küre diyorlar buna. Ne zaman piyasaya çıkıyormuş? Güneş tutulmasında. O zaman renk küre, kromosfer daha çok ne zaman piyasaya çıkarmış? Bir daha söylüyorum. Güneş tutulmasında. Oraya güneş tutulmasını unutmayın hocam, olur mu? Renk küre, kromosferde özellikle güneş tutulmasını sizler ne yapıyorlar hocam? İstiyorlar. Tamam, oldu. Arkadaşlar dördüncüsü neymiş hocam? Güneş tacı. Diğer ismiyle neymiş hocam? Korona var. Güneşi saran parlak yüksek sıcaklık ve seyreltik bir gazdan örtülüymüş. Yani güneşi saran parlak yüksek. Buna ne isim veriyor? Güneş tacı, korona diyoruz. Hocam bir daha tekrarlayabilir miyim hocam ben bunu? Güneşin katmanları sınıfça beraber yazıyoruz. Bir neydi arkadaşlar? Çekirdek. Peki sınıf nükleer füzyon dediğimiz olay burada mı gerçekleşiyordu? Evet. İkincisi ışık küre neydi hocam? Fotosfer. Peki diğeri neydi arkadaşlar? Renk küre, kromosfer. Ondan sonrası neydi hocam? Güneş tacı, korona. Hangisi de güneş tutulmasında görülüyordu? Renk küre. Pembemsi bir şeritti. Hatırladınız mı?
Şurası kafanıza yattı mı sınıf? Var mı sıkıntı? İyi. Arkadaşlar bunlara girmenize gerek yok hocam. Ama ben yazmak zorundayım notuma. Ama sen fazla öylesine bir okuyuverin. İşte güneşin özellikleri, güneş sistemin en uzak ve en büyük yıldızıdır. Dünya uzaklığı 150 milyon kilometre filan. Filan dedik. Hocam o kadar gerek yok burada. Ben burada arkadaşlar size şunu istiyorum. Majoris isimli yıldız bugüne dek gözlenebilen evrendeki en büyük olma özelliğini üzerine barındırıyor. Majoris şu anda arkadaşlar en büyük yıldızmış. Unutma hocam, şöyle büyük bir yazıyor mu bu? Majoris.
Yazmıyor.
Şöyle yapalım. En büyük yıldız Majoris'tir. Öyle yazsan yeter. En büyük yıldız Majoris. Yalnız bu anahtar, şunu unutmayın. Bizim yine alan eğitimde çok bağlantılı yerler var, işliyoruz. Şu anda Majoris. Şu anda diyorum. Belki ilerleyen zamanlarda yeni bir yıldız bulacak. Ne yapacak? Değişecek. Bu ne oluyor o zaman? Yeni bilgi eski bilgiyi çürütüyorsa paradigma kayması oluyor.
Kayması.
Anladınız mı hocam? Hatırladınız mı arkadaşlar? Yeni bilgi eski bilgiyi çürütüyorsa biz bu olaya ne isim veriyorduk? Paradigma kayması diyorduk. Hatırladınız mı arkadaşlar? Güzel. Paradigma neydi hocam? Eskiden yaygın ve baskın görüşe verilen isimdi. Hatırlayın arkadaşlar, eskiden neydi? Dünya öküzün sırtında geziyor, yok boynuzlarına geziyor, dünya düzdür. Bu paradigma değil mi hocam? O dönem için geçerli görüş. Ama daha sonra arkadaşlar uzaydan çekilen resimler falan baktık ki dünyanın şekli geoid. Ne oldu hocam? Bu paradigma kayması oldu. Eski bilgi ne yaptı hocam? Güncellenince işi bitti. Anladınız mı hocam? Peki yani şu an için majoristir. O yüzden hatırlarsanız ne demiştim ben size? Bilimsel bilgiler kesin değildir.
Değil.
Bugün söyledik ama yarın değişebilir. Doğru mudur? Peki, güzel. Arkadaşlar geldik, kuyruklu yıldızlar var. Bir çekirdek onu çevreleyen bir kuyruktan oluşur. Kuyruklu yıldızlar arkadaşlar buz ve kozmik tozlardan oluşuyor. Kuyruklu yıldızlar nereden oluşuyormuş hocam? Buz ve kozmik tozlardan ne yaptı arkadaşlar? Oluştu. Peki arkadaşlar. Bunların da kendine ait öz eksantrik yörüngeleri vardır. Güneş etrafından geçerken buz ve gazların bir bölümü kaybederler. Bir tane öğrenci akrabası mıdır artık, acil kan paylaşım yapabilir misiniz diyor. Biz de yapalım.
Hazır mıyız arkadaşlar şimdi? Evet, göstermişiz. Halley kuyruklu yıldızı arkadaşlar dünyada yaklaşık olarak 76 yılda gözleniyormuş. En son 1986 yılında gözlenmiş. Bir daha gözleneceği yıl arkadaşlar 2062. Siz hala KPSS'ye çalışıyormuşsunuz falan. <laughs> Kötü bir espri tabii, sabah sabah hiç olmadı bir espri. <laughs> Ben hala ders anlatıyormuşum değişik illerde falan. Faruk Hoca hala derse giriyormuş, düşünsene. Şu anda yaş 65. Adam diyor 2062'de hala ders. Harbiden 2062 var ya. Neyse ya, evet. Arkadaşlar Halley kuyruklu yıldızın belli tarihlere geçiş yapan bir kuyruklu yıldız olduğunu keşfeden bilim insanı. Evet. Tabii Edmund Halley'dir. Bayağı düşününce bayağı çok zor bir soru oldu herhalde. Peki tekrar varsa bir mola veriyoruz. Başla.
Yaptınız mı hocam? Beraber yapalım. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Kızılcıkların en tanınmış olan yıldız hangisiydi arkadaşlar? Bernard yıldızıydı. Peki bir cisimden yayılan ışın birime yüzeye düşen miktarına parlaklık diyorduk. Yıldız kümeleri kaça ayrılıyordu arkadaşlar? Küresel yıldız açık. Güneşteki füzyon sonucu kızıl alev yükselmesine güneş fırtınası. Değil mi hocam? Peki devam edelim. Bir yıldızın bir saniyedeki enerji yayma kapasitesine aferin. Güneş atmosferi fotosfer. Evrendeki en büyük yıldız hangisiydi? Jonis Majoris. Majoris'i unutmanızı istemiyorum, olur mu hocam? Halley kuyruklu yıldızını keşfeden bilim adamı. Evet, kötü bir espri ama Halley, evet. Bir daha yapsak olur mu hocam, biliyorsunuz. Kızıl cücelerin en tanınmışı kimdi arkadaşlar? Bernard. Bir cisimden yayılan ışığın birim yüzey parlaklıktı. Yıldız kümesi kaça ayrılıyordu? Güzel. Güneşteki füzyon sonucu kızıl alev yükselmesi. Peki bir yıldız bir saniyedeki enerji yayma kapasitesi ışıma. Güneş atmosferi. Evrendeki en büyük yıldız Majoris. Halley kuyruklu yıldızı Edmund Halley'dir. Oo, Varan 2. %100 soru gelen 3 yer vardı ya. Biri hallettiydik hocam. Varan 2 %100. Bak 99 ihtimal vermiyorum hocam. Hep belli yani. Varan 2 soru geldiği yer burası. Tanımlarla yine devam edeceğiz arkadaşlar. Tanım aralıklı. Varan 2 unutma hocam, soru geliyor. Arkadaşlar astronomik birim. Başladık mı? Hazırız. Arkadaşlar bir kere astronomik birim açılımları yani kısaltmaları AB ve AU. Bunu bir kere bilmenizi isterim. Astronomik birimin arkadaşlar iki tane kısaltması var. Ya AB'dir ya da AU'dur. Yer küre ile güneş merkezi arasında ortalama uzaklık birim olarak seçilirse bu uzaklığa astronom birimi AB ya da AU diyoruz. Hocam lafı çok uzatıyorsun. Tamam, doğru söylüyorsun. Yer küre ile güneş merkezi arasındaki uzaklık. Yer küre ile dünya ile güneş merkezi arasındaki uzaklığa ne isim veriyormuşuz? Astronomi birimi. Ezberlemen lazım. Konya ile güneş merkezi arasındaki uzaklık. Aklında böyle kalsın. Konya ile güneş merkezi arasındaki uzaklık astronomi biriminin konusudur. AU ya da AB ile gösterilir. Bir daha tekrarlayalım sınıfça. Konya ile neydi? Güneş merkezi. Konya'dayız arkadaşlar. Özdil'deyiz. Özdil ile güneş merkezi arasındaki uzaklık neymiş hocam? Astronomi birimidir. Burayı hallettik. Arkadaşlar işte bir astronomi birimi ne kadardır? Bir ışık yılı ne kadardır? İşte parsek ne kadardır? Bunlar arkadaşlar sayısal.
Peki ışık yılı var arkadaşlar. LY ile gösteriyoruz. Işığın boşlukta bir yılda kat ettiği uzaklığa eşdeğer. Yaklaşık 10 trilyon kilometreye eşit uzaklık birimiymiş. Işığın boşlukta kat ettiği yol. Akla böyle kalsın. Benim böyle kalıyor. Işığın boşlukta kat ettiği yol. Işık yılı. Işığın boşlukta kat ettiği yol. Kendi kendime ezber yapıyorum. Astronom birimi neydi hocam? Konya'dan Güneş merkezine gidiyordum. Astronom biriminde nereye gidiyordum? Konya'dan Güneş merkezine. İkincisi hangisiydi arkadaşlar? Işık yılı. Işığın boşlukta kat ettiği yol. Işık yılı neyle gösteriliyormuş hocam? LY ile. Peki. Mesela bir ışık yılı uzaklıkları bir yerin görüntüsü o ışığın bize geldiği an bir yıl önceki görüntüsünü görebilirmişiz hocam mesela. Mesela ayı arkadaşlar biz 1.3 ışık saniyede görüyormuşuz. Yani arkadaşlar 1.3'ten önce görüyoruz. Sonra görüyoruz. Işık yansıması oluyor ya bize. Mesela arkadaşlar güneşi 8.3 ışık dakikadan sonra görebiliyoruz. Arkadaşlar önce görebiliyoruz. Sonra görüyoruz. Burada 4.4 ışık yılında görebiliyoruz. Şunları bir okumanızı istiyorum. O not var mı sizde şu? Alın bunu bir resmi çekelim. Onu niye koymamışız ki? Şunu bir resmini çeker misin? Bu çok önemli hocam ya. Peki bunun sorusunu çalışmamız lazım arkadaşlar ama beraber. Evet buyurun soru sizde. Güneşe en yakın yıldız yerküreye 4 ışık yılı uzaktadır. Güneşe en yakın yıldız yerküreye 4 ışık yılı uzaktadır. Buna göre bu yıldızla ilgili olarak hangisi doğrudur? Yerküreden bakıldığında 4 yıl önceki hali görülür. Önceki halleri. Yıldızlarda yayılan ışık yerküreye 4 yılda ulaşır. Evet, yerküre bir gözlemciye göre bu yıldızdan çıkan bir protonun dünyaya ulaşması bir yıl zaman alır. Bir önceki tabloya bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi baksanıza. Yerküreden bakıldığında 4 yıl önceki halini alır. Şurada yazıyor mu zaten? Evet. Yıldızda yayılan ışık yerküreye 4 yıl ulaşır. 4 yıl ışık yılı uzatıyorsa evet doğrudur. Ama arkadaşlar şöyle baktığımızda 3 ile ilgili herhangi bir şey söylüyor mu üstte? Hayır. Aslında tamamen paragraf sorusunu sormuş burada. Bir daha anlatayım bunu ben. Bak bir daha anlatalım. Güneşe en yakın yıldız yerküreye 4 ışık yılı uzaktadır. Buna göre bu yıldızla ilgili olarak 1. Yerküreden bakıldığında 4 yıl önceki hali görülür. Doğru mudur? 4 ışık yılı ise 4 yıl önceki halini görürsünüz.
Yıldızdan yayılan ışık yer küreye 4 yılda ulaşır. 4 yıl önceki halini görüyorsak 4 yılda ulaşıyor bana, doğru mu? 4 yılda ancak ulaşıyor. Yer küre bir gözlemciye göre bu yıldızdan çıkan bir protonun dünyaya ulaşması bir yıl zaman alır. Hayır, neydi hocam? 4 yıl zaman alırdı. Üstte yazmış zaten açıklamasını. Yani tamamen dikkat gerektiren bir soru sormuşlar. Kimde sormuşlar hocam bu soruyu? Evet, 2019 Fen ÖABT alan sorumuzdur soru. Hatırladınız mı soruyu?
Maalesef.
Yine o gün hatırlamak istemiyorum, bakışlar atıyorsunuz. Evet. Aslında bir şey söyleyeyim hocam. Soruda tamamen çok zor bir şey bekliyorsunuz. Aslında soru tamamen paragraf ağırlıklı bir soru sormuşlar. Üste vermiş zaten. Güneşe en yakın yıldız yer küreye 4 ışık yılı diyerken zaten sorunun özünü vermiş. Bu soruyu anladınız mı hocam? Samimi olarak söylüyorum. Geçeyim mi yani?
Geçiyorum.
Evet, imtihandan sonra sizleri böyle görmek istemiyorum demişim. Evet arkadaşlarım bazıları ayrandım ya. Dizi seyreder miyiz? Karadayı var diye. Neyse. Ya da imtihana girerken siz. Dur hocam, imtihana girerken bizim öğrencinin havası böyle. Evet, imtihandan çıkarken siz. Evet. <laughs> Ya nerede geldi aklıma bunlar geliyor bugünlerde, iyice kafayı bozdum ya. Evet. Neyse inşallah arkadaşlar birinci şekilde olur değil mi hocam? İmtihana girerken de çıkarken de böyle girer çıkarsınız. Peki arkadaşlar geldik diğeri neymiş hocam? Paralaks. Paralaks ıraklık açısıdır. Sadece bunu bir istiyorum sizden. Iraklık açısı olarak bilinir. Iraklık açısı olarak bilinir. Neymiş hocam? Yıldızların yer küreye olan uzaklıklarını hesaplamada kullanılır. Yıldızlar, herhangi bir yıldızın yer küreye olan uzaklığını. Bir şey sorabilir miyim hocam? Birincisi neydi bizim? Astronom birim neydi? AU?
AB.
AB. Ya neydi o?
Yer küreyle güneş arası.
Konya'yla neydi hocam? Güneş merkezi. Onun da sadece işiniz güneş merkezi. Yer küreyle güneş merkezi işiniz. Burada işiniz o değil. Burada yer küreyle herhangi bir yıldızı arkadaşlar hesaplayacaksınız. Neymiş hocam? Buna biz paralaks diyoruz. Paralaks ne demekmiş hocam? Iraklık açısı olarak da karşımıza gelir. Oldu mu sınıf? Bir de ne varmış arkadaşlar? Parsek var hocam. Parsek nedir hocam? Paralaksı 1 olan bir gök cismin uzaklığına denktir. Paralaksı 1 ise mesela bir parsek ne kadar astronomik birimi? Bir parsek arkadaşlar görüyorsunuz. Ne kadar ışık yılı? Bunlar hesaplıyorlar. Sadece sizden istedikleri şu. Olur ya. Parsek nedir hocam? PC. Paralaksı 1 olan gök cismin uzaklığına neymiş hocam bu? Denktir. Paralaksı 1 olan arkadaşlar gök cismin uzaklığına neymiş hocam? Denktir.
Peki angstrom var hocam burada. A ile gösteriyor. Işığın dalga boyu ölçümde kullanılır. Sadece bunu istiyorlar hocam sizden. Işığın dalga boyu ölçümde kullanılır. Bu da ne oluyormuş hocam? Angstrom oluyor. Peki. Ve yıldız burası arkadaşlar. Niyeyse garip bir saplantıları var arkadaşlar. Burada Kadir'e saplantılılar. Benim slogan yapıyorum. Parlak Kadir. Neymiş sloganımız? Parlak Kadir. Evet. Ama akıla kalmadı mı? Kötü bir espri kaldı bak. Parlak Kadir. Oldu mu hocam? Peki. Kadir ikiye ayrılır. Bizim Kadir ikiye ayırıyoruz. Parlaklığı ikiye ayırıyoruz yani. Görünen parlaklık var. Bir de neymiş hocam? Mutlak parlaklık. Görünen parlaklık arkadaşlar şöyle baktığımda göz, dürbün, teleskop gibi ışık alıcısına ulaşan ışığın parlaklık değerine görünen parlak diyoruz yani. Bunu siz işte göz dürbünüyle, teleskoplarla falan görüyorsunuz. Yıldızların uzaklığına göre değişmeyen parlaklığa ise mutlak parlaklık diyoruz. Birisini görüyorsunuz, birisi de yıldızların uzaklığı. Biliyorsunuz yıldızlar sabit ya. Evet. Mutlak parlaklık dedik. Hocam ben ilk önce şöyle yapmanızı istiyorum. Bir kere okuyup ondan sonra tekrar yapmanızı istiyorum. Çünkü dedim ya varan 2 burası soru kökü. Baştan alsanız şu astron birimden almanızı istiyorum. Oradan akıp okuyup ondan sonra tekrar yapacaksınız. Buyurun başladınız.